Hasan Sabbah'ın tarihe bıraktığı miras sadece bir kale komutanının, bir dini liderin ya da bir tarikat şeyhinin çok ötesindeydi. O, keskin bir zekaya sahip bir stratejist, insan ruhunun labirentlerinde gezinebilen usta bir örgütleyici ve kitleleri peşinden sürükleyen, sözleriyle büyüleyen karizmatik bir liderdi. Kurduğu teolojik ve örgütsel yapı, kendisinden sonra gelen liderler döneminde de devam etti. Hatta haleflerinden ikinci. Hasan döneminde ilan edilen Kıyameti Kubra, Büyük Kıyamet ile Nizari öğretisi, Sabbah'ın başlattığı batıni yorumu daha da ileri taşıyarak, şeriatın zahiri hükümlerinin batıni anlamına ulaşıldığını ve bu anlamın öncelikli olduğunu vurgulayan yeni ve sarsıcı bir evreye girdi. Hasan Sabbah'ın önderliğinde kurulan ve onun mirasıyla devam eden Nizari İsmaili Devleti, askeri ve nüfus açısından kendisinden katbekat güçlü olan Selçuklu İmparatorluğu gibi dev bir güce karşı yaklaşık iki yüz yıl boyunca dağların zirvesindeki sarsılmaz iradesiyle varlığını sürdürmeyi başardı. Ta ki on üçüncü yüzyılın ortalarında Hülagü Han komutasındaki Moğol ordularının bölgeyi kasıp kavurarak Alamut başta olmak üzere Nizari kalelerini tek tek düşürmesi ve bu gizemli devleti tarihin sayfalarına gömmesine kadar.